Normal diye bir şey yok. Benim çocuğum eşcinsel mi korkusu ve şüphesi bende 7 yıl önce başladı. Bu konuda fazla bilgi sahibi değildim. Sadece bir kadının bir kadına duyduğu ilgi ve bir erkeğin bir erkeğe duyduğu ilgiyi biliyordum. Bu konuda herhangi bir araştırma yapma isteğim yoktu. Aslında yüzleşmek istemiyordum. 4 yıl boyunca Araf'ta yaşadım. Bilgi sahibi olmak çok kolaydı ama ben hep kaçtım. O Araf dönemini ve korkuyu hep şöyle anlatırım. Çok mutlusunuz, çok güzel bir ortamdasınız, sevdiğiniz insanlarla birliktesiniz ama acaba oğlum eşcinsel mi sorusuyla birden her şey uçup gidiyor ve buz kesiliyorsunuz. Bu duyguyu 4 yıl boyunca yaşamak cidden korkunç. Ama 3 yıl önce kızımla tartışırken oğlumun bana parmağını sallayarak "Anne benim de sana söyleyeceklerim var" demesiyle o korkumla yüzleştim. Ona "Söyleme ben biliyorum" dedim. O şekilde başladı ve sonrasında o süreç ve korkular sürdü. Evlendikten 2 yıl sonra oğlum dünyaya geldi. Çok istediğimiz bir bebekti. Onun doğumuyla her şey değişti. Anneliği ilk defa onunla tattım. Her şeyi onunla öğrendim. Zaten doğar doğmaz annelik giysisini doğrudan üzerinize giyip iyi bir anne olmayı isteyerek bebeğinize bakıyorsunuz. Çok mutlu olduğumuz zamanlardı. Çok akıllı, uslu bir çocuktu. Biraz daha büyüyünce sürekli tencere, tava ve demlikle oynayan bir çocuk oldu. Bunlar o zaman çok yadırgadığımız, zaman zaman kızdığımız şeylerdi. Daha sonra ilkokul ve ortaokul döneminde dikkatimi çeken herhangi bir şey olmadı. Lise 1'den sonra şüphe ve korkularım başladı. Ancak bunların nasıl başladığını sorarsanız cevap veremem. Bir anne neden böyle bir hisse kapılsın ki? Bir şey oldu da ona mı konduramadık ya da gerçeklerle yüzleşmek mi istemedik? İş ortamında çalışma arkadaşlarımdan biri eşcinseldi. Birlikte çalışınca bunu çok fazla yadırgamıyorsunuz. Güzel insanlar, komik insanlar diye düşünüyorsunuz. Kendi çocuğunuz olduğunda, kendiniz yaşadığınızda taşıması çok zor bir duygu haline geliyor. Aslında o kadar anlayışlı, hayata geniş bakan insanlar değilmişiz.
Onu anladım. Bir nevi homofobikmişiz. Baskıladığımız, gizlediğimiz bu yönümüz de böylece ortaya çıkıyor tabii. Çocuğum açıldıktan sonra aklıma gelen ilk şey babaanne olamayacağımdı. Daha yoğun olarak da bir suçluluk duygusu bastırmıştı. Çevreden duyduğumuz bir erkek çocuğu tecavüze uğrarsa gay olur inancı var. Bu suçluluk duygusu insanı bitiriyor. O kadar kötü bir duygu ki iyi bir anne olmadığınızı düşünüyorsunuz. Bunlar olurken ben neredeydim, ben nasıl bir anneyim diye kendimi çok suçladım. Daha sonra el alem ne diyecek diye düşünüyorsunuz. Nasıl bir anne bu? Çocuğunu nasıl yetiştirmiş? Çocuğu tacize uğrarken bu neredeydi? Gezmesinde, eğlencesinde miydi? Çocuğunu ihmal mi etti diye düşünmelerinden korktum. Toplumun çocuğuma karşı uygulayacağı baskıdan ziyade beni suçlamasından korktum. Bu yüzden kendimi çok fazla yıpratıp yordum, günlerce ağladım. İnsanlar bana nasıl olduğumu sorunca gözlerimden yaşlar boşalıyordu. Neden ağladığımı anladılar mı diye düşünüyordum. Zaman içerisinde korkular azalıyor. Suçluluk duygusundan yavaş yavaş kurtuluyorsunuz. Çünkü çocuğunuzla taciz konusunu konuşup tacize uğramadığını anlayınca rahatlıyorsunuz. Diğer konularda da aile grubundan aldığım her bilgi ve dayanışma yolumu çok aydınlattı. Başlangıçta oğlum dışında hiçbir yerden destek almamıştım. Çünkü oğlum çok donanımlı bir şekilde açılmıştı. Ailemden ya da çevremden kimse destek olmadı. Çünkü bilgileri yoktu. Ve zaten ben de onlara söylemek istemedim. Babası hala bilmiyor. Benim ailem ve eşimin ailesi hala bilmiyor. Sadece 27 yaşındaki erkek kardeşim, çok yakın birkaç dostum ve kız kardeşim biliyor. Bilip bilmemeleri bu aşamada benim için çok önemli değil. Çünkü ben korkularımla yüzleştim ve bunları yüzleşmeden aşamayacaktım. Daha sonra aşama aşama bu korkularımı yendim. Oğlum annelikten önce kadın olduğumu hatırlattı. Bence en önemli şey bu. Daha fazla söz hakkım olduğunu, kimsenin etkisi altında kalmadan bir şeyler yapabileceğimi, kendi karar mekanizmamın bende olduğumu hatırlattı. Hatta uygulamamı sağladı.
Oğluma zaman zaman ya iyi ki eşcinsel olmuşsun diyorum. Ve bunu yürekten söylüyorum. Tüm o süreç ve yüzleşmeyi dolu dolu yaşayıp bitirdikten sonra aramızda şöyle bir espri olmuştu. Bak düğünle gelebilirim ama bilezik değil saat takabilirim demiştim. Çok gülmüştük. Artık bu konuda espri yapabiliyoruz. Hayata başka bir pencereden bakıyorum. Oğlum önce perdelerimi sonra penceremi açtı ve haykırmamı sağladı. Bundan daha güzel bir şey olamaz. Diğer ailelere söylemek istediğim şey şu. Korkulardan kaçmakla hiçbir şey elde edemeyiz. Yüzleşmek gerekir. Bunu da sadece çocuklarımızla birlikte yapabiliriz. Ayrıca bizim dışımızda başka yaşamlar da var. Onların içine girebiliriz ve girmeliyiz. Bunun farkına varmalıyız ki çevremizdeki insanların farkındalığını arttırabilelim. Normal diye bir şey yok. Belki biz de normal değiliz. Bu nitelendirmeyi sevmiyorum. Başka hayatlara, başka kalplere dokunabilmeliyiz ve bunu kimseyi incitmeden ve yormadan yapmalıyız.